Abi ilk saydığın kimdi?
Tore Andre Flo.
O bir kişi mi?
Evet.
Ha, ben onu iki kişi saydım. En iyi iki kişiyi söyle. Ama üç olsun.
Melo.
Melo mu?
En iyi kişi deyince aklıma Melo geldi.
<laughs>
En iyisi bak.
Kardeşim bizim için en iyisi Melo.
Şey, bir tane kaldı.
Bir tane kaldı.
Hemen söyleyeceğim, bir dakika. Ee, Belhan, Belhanda.
Ben...
Yok. Özür.
Çok çalıştım. <laughs> Evet. E, arkadaşlar Yemek Sepeti'nin sunduğu Rivriv'le Exit'in sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. E, bugün enerjik bir açılış yaptık. Ben dün gece <clears throat> üzerinize afiyet biraz ödül aldım. Ee, en iyi spor içerik üreticisi ödülünü aldık. Çok teşekkür ediyorum destekleyen herkese. Bugün de moralim böyle iyiyken ekip arkadaşlarım demiş ki bu çocuk bu kadar mutlu olmasın. Çok tatlı bir çift alalım, kıskansın, morali bozulsun demiş. <laughs> Ve bugün tanıdığım, belki de benim tanıdığım en tatlı çiftlerden biri olan Erinç Bilican ve Ebrar Bilican bugün bizlerle konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben şunu kaldırayım, forsu gitti abi.
Hoş bulduk.
Sizi yenince valla.
Evet, evet. Ben de canlı yayında en iyi uyuyan içerik üreticisi ödülü almıştım ama getirmedim.
En iyi uyuyan mı?
Uyuyan ha, uyuyor bir tane, bir tane adam.
Erinç abi bazen sana sırf yakışıklısın diye gülüyorum, biliyor musun?
Evet, esprisi kötüydü.
Bir tane yaptı onu şimdi söyleyemez. O iyiydi de. Uyudun mu abi harbiden?
Oğlum şaka yapıyorum ya.
<clears throat> Sinan Engin fıkraları gibi oldu. Aslan abim.
Benim ne dediğim beni ilgilendirmez Emir'cim.
As <laughs> Aslan abim vallahi yakışıklı ama sen de <laughs> moda ikonu.
<laughs>
Hoş geldiniz abi öncelikle.
Hoş bulduk Emir'cim.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Ben seni tutuyorum.
Hoş bulduk.
Hiç ayrımcılık yok.
Evet, ben kazanayım lütfen.
Çünkü Erinç abi hep kıskanıyorum, yüzüne de söylüyorum. Yakışıklı, iyi giyiniyor. Winner bir adam. O yüzden kıskanıyorum abi.
Bugün ama Ebrar kazanacak gibi geliyor bana ya.
Ay inşallah. Ya çok
Mutluluğun formülü bu mu yoksa?
Öyle böyle.
<laughs> Ben size o, o zaman çok ufaktan bir yarışma formatımızı anlatayım.
Hı hı.
on altı kutucuklu bir oyun haritamız var. Her kutuda güzel sorularımız var. Zar atıyoruz. Attığımız zar kadar ilerliyoruz. Attığımız zar kadar da o kutucuktaki soruya cevap vermeye çalışıyoruz. Önce çıkışa giden kazanıyor. Rivriv'le Exit'in kazananı oluyor. Bakalım önce kim çıkacak? Ha, bir de iki tane. Çok güzel. İki tane derken bir bir joker hakkınız var.
Ben izledim.
Keyfin Aslan abim.
Ben izledim programı.
ben de izledim.
Hangi bölümü izledin?
Orhan abilerin programı izledim. Fikretlerin programı izledim.
Fikret abinin programı çok iyiydi.
Evet evet. Güzeldi. Bir türlü çıkamıyorlardı.
Evet evet. <laughs>
Exit'i bulamıyorlardı bir türlü.
Güzel sallıyor ama harbiden.
Biz de Exit'i bulamayacağız gibi geliyor bana. Hadi bakalım.
Bulursun be abi. İki tane jokeriniz var.
Evet.
Keyfin yerine gelsin jokeri. İster acıktığında, istersen rakibi sabote etmek için, dalga geçmek için de kullanabilirsin.
Tamam.
Her soruya otuz saniye içinde cevap verme zorunluluğunuz var.
Şu, şu süreyi bir, bana bir şey yapmasanız, süre vermeseniz yani olmuyor mu ya?
Abi olur mu öyle?
Bu süre işi beni çok bozuyor ya. Yani sen de bir önceki yarışmada da hatırlıyorsundur yani.
Evet abi, süre.
Süre bana böyle bir şey...
Kısa geliyor değil mi abi?
Ya bak şimdi, şimdi süreli sorularda beynimin içindeki nöronların taklidini yapıyorum sana şimdi. Galatasaray'ın forveti kimdir, tamam mı? Bana sordun. Çok basit.
Galatasaray'ın forveti kimdir abi?
Osimhen, tamam mı? Anlatabiliyor muyum? Ama şöyle oluyor bak, nöronlar içeride şöyle oluyor. Beyler!
Kim bu? Kim bu Galatasaray'ın forveti?
otuz saniyemiz var çabuk.
Aynen öyle. Çıkartın çabuk falan öyle öyle bir tribe giriyor benim içi.
Abi ama işte işin keyifli anı zaten bu.
Evet aynen öyle, aynen öyle.
Bir de şöyle bir şey...
Nasıl ama yenilginin yolunu yapıyorum şu an.
<laughs> Yok yok. Şöyle bir şey hatırlatacağım. Bugün biraz magazinsel sorularda olduğu için hatta bazı sorularda belki sen bizim hazırladığımız cevaplardan farklı cevaplar verebileceğini düşündüğümüz için bazen durduruyoruz.
Hı hı.
Fikret abimle Furkan hocam kontrol ediyor.
Magazinsel soruları biraz açabilir miyiz Emir'cim? Yani şey mi mesela? Tarkan'ın eski avukat sevgilisi kimdir?
Saçlarınız neden?
Bilge Öztürk.
Aa, güzel soruymuş. Ama böyle değil. Futbol içinden magazin soruları.
İşte eski manken Doğa Bekleriz kulaklarını neyle yapıştırmıştır? Japon yapıştırıcısı gibi bir şey mi?
Yok abi hayır.
Yok tamam okey.
Futbol. Mesela işte Ronaldo ile eşi nerede tanışmıştır?
Ha okey tamam.
Ama böyle sorumuz yok. Ben sadece böyle bu tarz sorular olduğunu.
Tamam okey.
Bir de biraz magazinsel olacak ama saçları niye bu kadar erken beyazladı abi?
Artık kırkımıza geldik ya.
Şaka yapma.
Yo ciddiyim.
Kaç?
otuz sekiz.
Gösteriyorsan ne olayım abi? Ben daha çok kırka benziyorum.
Hakikaten mi? İşte çıtır diye aldı beni. Sonradan baktı ki bu kırka gidiyor.
Yok.
Yok yok abi gitmez. Sen şu an var ya otuz iki falan en fazla.
Gidiyoruz işte otuz sekiz olduk. Harbi mi diyorsun?
Yemin ederim. O zaman hazırsanız başlayalım.
Başlayalım hadi.
Başlayalım.
Abi büyük atan başlar diyeceğim de önce tabii ki de Ebrar Hanım'ın başlamasını.
E, tabii ki. Ladies first. Buyurun.
Tabii buyurun, Ebrar Hanım'ın zarı geliyor.
Hadi bakalım. Altı.
Ben de öyle hissettim. <laughs> beş geldi bakalım.
<laughs> Lütfen altı olsun. Beş. Okey. Beşe de okeyiz.
Ebrar otuz saniye içinde bana yani bütün tarih boyunca Galatasaray'da sekiz numara giymiş beş tane futbolcu <laughs> saymanı isteyeceğim.
<laughs> Hadi hadi bulursun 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 hadi.
otuz saniyen başladı.
Icardi.
Değil.
Hayır.
<laughs>
Devam.
Hayır. Arkadaşlar bazen böyle şeyler oluyor stüdyoda. Icardi cevabından sonra burada bir yoğun bir yıkıldı, tempo oldu.
Herkes bir yıkıldı.
O yüzden süresini <laughs> tekrar başlattım. Sorusunu sordum. sekiz numara giyen futbolcular Galatasaray'da. Başladı.
Kerem Demirbay.
Bravo.
Hocam canım hocam.
Selçuk İnan. Var değil mi
Var var var.
Hocam canım hocam canım hocam.
Selçuk İnan?
Canım.
Şey Okan Hoca.
Ha.
Okan Buruk.
Okan Hoca wow, bilecek galiba.
Va bildim.
İki tane kaldı.
Yok bu, bu kadar.
İki tane kaldı.
Vallahi yok bu kadar başka. Yine Icardi.
Icardi yok yok. Ee,
<laughs> Yok bende çıkmıyor <clears throat> şu an.
Ee, neyse.
şey şey var. Antalyaspor'un hocası oldu. Daha yeni bak. Orta saha.
Orta yok bende.
Orta saha eski bücür.
Eski Başakşehir'de de oynadı. Ah be.
Kerem Demirbay.
<laughs> Onu söyledim zaten.
O kadar iyi sekiz numaraydı ki sayın kardeşim iki tane.
Unutamıyorum. Abi saymayalım.
Geriye geldik.
Erinç abiye de sıra gelebilir.
Tamam.
Ben bir şey söyleyeyim, yine tebrik ederim.
Vallahi helal olsun ha.
Ay teşekkür ederim.
Ben bu kadar beklemiyordum.
Icardi cevabınla... Icardi sekiz giyse de olurmuş bence. Neyse sekizin üstünde çok durmayalım, geçelim. Erinç abimin zarı gelsin o zaman.
Hadi bakalım.
Ve Erinç abiye de dört geldi.
Dört.
Ya bak Erinç abiye gelen soruya bak. <laughs> Biz bunu Ebrar'a hazırlamıştık.
Evet. Mikrofon görüyorum orada. Demek ki bir müzikle alakalı bir.
Of ya.
Erinç abi senden otuz saniyede eşi veya sevgilisi şarkıcı olan futbolcu. otuz saniyen başladı abi.
Tamam, David Beckham, Pique.
Tamam.
Ee, kim var başka?
Erinç abi soruyu yanlış an... O doğru futbolcu bak.
Şarkıcı lan Spice Girls.
Evet evet. Bura bura bura. Aa, Fikret abi. <laughs> İki tane kaldı.
Hop işte.
Onu ben halledeceğim, onu ben halledeceğim abi.
Ha okey tamam. David Beckham, Pique. Ee, düşünüyorum şu an.
Ee, otuzda değil kırkta bitecek Furkan abi. Abi son on saniyen kaldı.
İstersen Orhan Uluca'ya bağlanalım telefonla.
Eşi veya sevgilisi şarkıcı.
<laughs>
Abi Türk düşün, Türk düşün.
Aa.
Türk.
Sevgilisi.
İbrahim Kutluay ama o futbolcu değil. Basketbolcu.
Aa.
Allah kahretsin ya, gitti kafam yine.
<laughs>
Yok.
Dur. Ah be Tosic. <laughs> Jelena Karnes abi. Nasıl biliyorsunuz?
Yani Tosic deyince akla şarkıcı olarak gelmediği için.
Eşi veya sevgilisi işte.
Evet evet.
Biliyoruz da Tosic. Erinç abim de ilerleyemedi.
İkimiz de ilerleyemedik mi?
Ben de, ben de olmadı.
Ama çok ters oldu. Sorular yer değiştirseydi keşke.
Düşünüyorum bir yandan ya. Hakikaten.
Abi daha gelebilir soru sana.
Düşünüyorum bir yandan da. Tamam okey tamam. İçimden düşüneceğim.
O zaman zarını atıyorum Ebrar.
Hadi.
Zarı gelsin Ebrar'ın.
Altılı.
Dört gelse de biraz eğlensek lütfen. Lütfen dört gel.
Bir geldi.
Soruya bak.
Aa. <laughs> Çok güzel.
Ebrar zaten bir tane var değil mi?
Hı.
Bir tane var. Avrupa Şampiyonası kazanmış İskandinav ülkesi.
Kuzeyden salla bir şeyler.
İlla otuz saniye başladı.
Danimarka.
<laughs> Gerçekten tek attı.
<laughs>
İşte bu.
Helal olsun. Helal olsun. Bir şey söyleyeyim mi?
Çok iyiyim ya.
En iyi gezdiğimiz yerlerden dedi Erinç abi de Danimarka. Ben de gezdiğimiz yerlerden söylüyorum Ağrı. Helal olsun. Bir adım ilerledik.
Ama bir, bir adım <laughs>
Olsun. Bir şey söyleyeyim, bunu bilmek daha havalı. Bir tane çünkü cevabı var.
Oraya şeyde güvendim.
Evet.
Zaten bir İskandinav ülkesi gitmediğimiz Finlandiya kaldı. O yüzden sallasa biri bulurdu. Yani Finlandiya'da olamayacağına göre.
Hadi hadi. Bilgim ya. Bu benim bilgim.
Tamam <laughs> pardon.
Bilgisi ya Erinç abi.
Pardon özür dilerim.
Önde şu an. <laughs> O zaman Erinç abinin zarı geliyor.
<laughs> Beş geldi.
Beş. Ne geldi?
Abi bana otuz saniyede Galatasaray'da sekiz numara giymiş beş futbolcu saymanı isteyeceğim. otuz saniyen başladı.
Ebrar'ın söylediklerini söyleyebiliyor muyum?
Hepsini söyleyebilirsin.
Kerem Demirbay, Selçuk İnan, Tugay Kerimoğlu, Emre Belözoğlu, Okan Buruk.
Doğru. Teşekkürler abi.
Ama benden kopya çekti. Benim
Ama bu program böyle.
Kopyalar. Çektiğim kopyalara bak. Kerem Demirbay.
üç tane üç
<laughs>
<laughs> Çektiğim kopyalara bak.
tanesini
Ebrar sanki bilirdi ya o da.
Kerem Demirbay.
yok.
Yani, yani az önce, evet evet az önce sanki Ebrar hiç söylemese ben hiç bilemeyecektim mesela.
<laughs> Yani aklına gelirdi gibi geliyor.
Allah Allah diyeceğim, Kerem Demirbay kaç giyiyordu ya?
Hocam atalım Ebrar Hanım'ın zarına. altı gelir mi?
Ama bu ne?
Sen böyle ufak ufak kazanabilirsin ama bak.
Son anda.
Ben hiç sanmıyorum da
Bana
Olabilir.
bakalım.
Japonyalı bir şey geldi.
Ay Japonya geldi.
Ebrar bana otuz saniyede iki tane Japon futbolcu. Başladı süren. Hadi.
Kakava.
Ka- kaka...
<laughs>
Kakao mı?
Aklına nereden geldi? Bir, bir tane kaldı. Bir tane.
Çabi.
<laughs> Tabii.
<laughs>
Japi Japon'da.
<laughs> Mokomo.
Mokomo.
Orama korama orama.
Monoko. Monoko. Moko. Mo,
Otaküm. Gezdiğin ülkeleri sayma bize.
Ya ya.
Mono işte Moko öyle bir futbolcu vardı, şu an hatırlayamadım.
Tomo.
Galatasaray'da forma giydi bir tane bak.
Sonu Tomo.
Mokotomo. Mokotomo. Nakatomo.
E sayalım ya sayalım.
Nakatomo. Evet söyledim.
Söyledi kadın ya. Sabahtan beri söylemeye çalışıyor.
Evet.
Nakato nakato.
Kokola en zoru bana gelmiş arkadaş.
Harbiden ya. Kadın telaffuz mu etsin topçu. Biliyorsun işte sağ bek oynadı.
Evet.
Ciğerleri söndü diye bıraktı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Teşekkür etti Galatasaray taraftarı.
Yalnız Ebrar'ın toplantıya girmiş Recep İvedik'e dönmesine ne diyorsunuz? Ha, makat.
Kabul edeceğiniz bu sözleşmeyi.
<laughs> Lan.
Lan.
Evet Ebrar, tebrik ederim. Böyle bir iki iki ata ata gideceğiz gideceğiz.
Gide, gidiyorum vallahi, hadi inşallah.
O zaman geliyor Erinç abimiz ara. altı.
Erinç artık bir, bir gelsin.
Beş geldi.
Beş geldi. Adam gidiyor ki. En zorları bana geliyor.
Bir de bile, yine bilebileceği bir soru. Erinç abi, bana otuz saniyede beş tane gurbetçi futbolcu saymanı isteyeceğim. Başladı otuz saniye.
Hamit Altıntop, Berkant Göktan, Kerem Demirbay, Kaan Ayhan. Bir tane daha mı kaldı?
Bir tane daha abi.
Ee, Barış Özbek.
Bu arada harbi böyle şey isimler saydı. İlk akla gelenleri saymadı.
Evet evet o yüzden.
Helal olsun abi. Ama bunu şeye de bağlıyorum.
Neye bağlıyorsun?
Yine iyi bir eş oluşuna. Ebrar'a bu soru gelirse bunlardan bir iki tane akla tutsun. Çok bildikleri söylesin kazansın diye.
Evet. Sen bu arada bak bir şey söyleyeceğim. Öyle bakıyorsun hülyalara dalıyorsun da benim söylediklerimi de aklına yaz
Boş bakıyorum biraz.
Akla tut.
bir yandan.
Adam en bilindikleri söylemedi sen söyle diye.
Aynen öyle.
Ben en bilindikleri söyleyeceğim.
Tamam, onlardan da aklına tut işte. Evet, Ebrar'ın zarı geliyor. Merakla bekliyoruz. Ve beş.
Beş.
Bravo.
Beşe sevindim ama ne çıkacak bilmiyorum.
Instagram'da yirmi milyon üstü takipçisi olan beş tane sporcu. Futbolcu da değil bak. Futbolcu da olur, sporcu da olur.
Futbolcu da sayabilir miyim?
Tabii tabii. Zaten üç dört tane saydım bitiyor. Başladı süren bu saniye.
Icardi.
Hayır.
Değil.
David Beckham.
Evet.
Ee,
En iyi iki kişiyi söyle. Tam onlar üç olsun.
Melo.
Melo mu?
En iyi kişi deyince aklıma Melo geldi. En iyisi bak.
<laughs> Şey,
Kardeşim bizim için en iyisi Melo.
başka ne söyledim? Ronaldo, Messi,
Diğerini de söyle. Heh, üç.
başka e, Messi'den ne geliyor ya? Şey.
Yine Brezilya'ya döndü, ülkesine döndü.
Evet, yakışıklı.
Yakışıklı bir çocuk vardı, genç.
Kimdi o ya?
Yakışıklı mı?
Yakışıklı.
Eskiden yakışıklıydı.
Şeydi ya, neydi o? Neymar.
Dört. Aa!
Neymar. Bildin mi?
Dört tane.
Bitti mi?
En iyisi diyorum, Melo diyorsun.
Icardi nasıl yirmi milyona gelmemiş?
on sekiz milyon değil mi?
Çok üzücü.
Harbi on sekiz milyon mu?
Çok üzücü.
Mora- Morata'nın yirmi bir milyonda herhalde değil mi?
Sana diyorum ki dünyanın en iyisini söyle. Bana diyorsun Melo.
Ya Melo bizim için çok iyi.
<laughs>
En iyisi.
Bizim imajımız açısından.
<laughs> Evet.
<laughs> Kardeşim Melo bizim için milyonluk adam işte.
Evet, üzülerek
Daha ne olsun yani.
üzülerek bu soruyu bilemedin ve Erinç abi altı atarsa çıkışa gidiyor neredeyse.
Gene ikiye döndüm.
Evet.
Evet, Erinç abinin zarını alıyoruz o zaman. dört. Abi bir düşük
Dört.
Dört. Hadi bakalım.
atmadın ha. Bana otuz saniye içinde Avrupa'nın en büyük beş liginin üçünde şampiyonluk yaşamış dört tane futbolcu saymanı isteyeceğim.
Üç farklı ligde.
Süresi başladı.
Oha. Oha çok zor soruymuş. Üç farklı ligde. Lewandowski.
Ebrar bilir de.
Yok.
Ebrar biliyor.
Gelemedim. Bilirdim de oralara gelemedim. <laughs> Çıkamadım.
Beckham.
Doğru. Beckham neymiş, Aslan abime fotoğraf çekildik.
Ee, Henry. Henry şampiyon olamadı mı?
Hayır.
Ha Arsenal'de yok şampiyonluğu doğru. Ha üçüncü lig yok doğru pardon. Doğru ya yani.
Doğru ya, adamı niye engel?
Henry. Ee, Cemil olabilir.
<laughs>
<laughs> Neydi ya?
Bitti.
Ah be.
Erinç abimin süresi bitti.
Zor soru ama ya.
Tamam.
Ya şu an bana bak şimdi Ebrar'ın futboldan anlamadığını baştan söyleyelim. O yüzden
Şimdi buna ne gerek vardı? Anlıyoruz işte. Biraz olsun anlıyoruz.
Aha, akşam evde kavga var.
Biraz olsun anlıyoruz. Bak neler bildim ama iki atıyorum hep. Başka çarem yok. <laughs> Yani olduğum yerde birer adım gidiyorum.
yani diyorsun ki altı atsam çoktan geçmiştim yani.
Tabii. Bak ilerleyelim, ben neler bileceğim.
Erinç abi, İskandinav ülkesi yalan oldu, haberin olsun.
Aa, hakikaten bu arada.
Ebrar çok sinirlendi. Ebrar, yarışmaya devam etmeden önce senin bir keyfin yerine gelsin.
<laughs> Gelsin artık.
Sana bir enerji katalım. Joker'ini o zaman istiyorum.
İste ya valla.
Ebrar'ın Joker'i gelsin o zaman. Arkadaşlar bugünkü Jokerlerimi seçmek için yemek sepetime girdim. Bugün dünya tatlısı iki çiftle yarışıyorum yine. O yüzden bir tanesine normal tatlı bir kruvasan söyleyeceğim. Erinç abime de kahvaltılık kruvasan söyleyeceğim. Siparişimi oluşturdum ve siparişimi verdim. Ben yarışmaya geri dönüyorum. Bakalım beğenecekler mi? Jokerlerini göreceğiz. Evet, yemek sepetinden senin için böyle güzel bir kruvasan.
Harika bir kruvasan, içi de kremalı ve meyveli. Tam keyfimi yerine getirecek gibi.
Kesinlikle ben seçtim. Emin olabilirsin.
Of.
Hiç Ayşen'den yardım almadım.
O zaman canım sana kusura bakma, senin bayağı keyfin yerinde. Bu.
Ha, zaten hayır, yasak, o yiyemez.
Afiyet olsun.
O senin jokerin, onun kendi jokeri var.
Ha. Onu da göreceğiz birazdan.
Abi öyle yakışıklısın diye, hayır öyle yakışıklısın diye joker olamaz abi, öyle bir şey yok.
Bir lokma alaydık ya. Bir lokma alaydık ya.
O zaman artık senin zarın geliyor ve soruyu biliyoruz. Kendimi bazen böyle sunarken şey gibi hissediyorum. Uf, Hugo var ya.
Beş şimdi geldi, beş gele gele.
Tol.
Evet, aynı soru geldi.
Aa, aynı soru. Bu sefer bildik.
E tamam.
Vallahi aynı soru geldi. Hadi.
Tabii sayayım.
Hemen otuz saniyen başladı. yirmi milyon takipçisi olan sporcular.
Messi, Ronaldo, David Beckham, ee, şey, Neymar ve son olarak da yeni geldi.
Yeni geldi Galatasaray'a.
Kim o?
Galatasaray'ı boş ver.
Yeni geldi.
Bir tane çocuk var. Real Madrid'in transfer olduğu bir türlü şeyi tutmuyor bak.
Ay unuttum o onu. E, e, Mbappe.
Nasıl bildi?
Mbappe.
Kim dedi? Nereden?
<laughs>
Aa! Ben şuraya öksürecektim. Şu em yaptım. Ne oldu? Helal olsun.
Çağrıştırdı.
Helal olsun.
Çağrıştırdı.
Hakikaten şöyle bir <coughs> Mbappe falan oldu yani.
Abi vallahi hayır, ben <laughs> em diye öksürürken
Çok iyi gidiyorum.
Mbappe diye öksüren adam ya.
yakaladı, peşinde Erinç abinin. Abi keyfin kaçtıysa tamam, keyfin yerine gelir.
Vallahi billahi. Yok, hiç keyfim keyfim yerinde gayet. Gayet keyfim yerinde. Hadi bakalım atalım zarımızı.
Şu zar geliyor Erinç abinin.
Altı geldi ya.
<laughs> Güzel.
Altı. Ama bak şimdi burada bir detay vermek istiyorum. Exit'e geldim.
Aa! Abi o zaman
Exit'e geldim. Exit'e geldim. Ama bak ben düşeş atmalarımla bilinen bir insanım. Zaten yanındaki hanımefendiden de görüyorsunuzdur.
hayatım görüyor musun nasıl iltifatlar ediyorlar?
Benim de şimdi gönlümü fethetti.
Ben de sana edeceğim deli seni. Siz görmüyorsunuz da burada.
Aynen öyle, gördük gördük. Evet, Exit'te miyiz şu an?
Ya beni mahvettin abi.
Yani kazandı mı Erinç?
Ne iyisi sabahtan beri ya. Yeter artık. Ben çıkıştayım. Son çıkıştayım hatta.
Hadi. E- Emir, Emir son çıkışta, hadi bakalım.
Abi kıskanıyorum, ne yapayım ya ben.
Emergency exit, hadi.
Ben de kıskanıyorum abi yani. Ama maşallah nazarlardan saklı. Benimki güzel kıskanma.
Evet ama sen de durdun durdun turnayı gözünden vuracaksın bence.
Harbi mi abi?
Öyle bir şey olacak. Aynen aynen öyle bir şey olacak.
O zaman Erinç abi kazandı bugün. Exit sorusu yok.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Abi bilirsen çıkıyorsun. Şöyle bir şey yapabilirsin istiyorsan. Kim milyon olmak isteriz bir tane yarışmacı diyor. Ben ödülü kazandım haberin olsun diyor abi. Sen de istiyorsan jokerini öyle kullanabilirsin.
Joker mi? Hadi kullanalım. Keyfim yerine gelsin. Çıkmadan önce.
Oo.
Çıkmadan önce.
Çıkmadan jokerini kullanıyor. Keyfi yerine.
Gerçi keyif benim keyfim değil mi? İstediği zaman yerine gelir yani.
Yemek sepeti de yardımcı oluyor buna.
Yemek sepeti de yardımcı olsun.
Eyvallah. Abi afiyet olsun sana da yumurtalı salamlı.
Teşekkürler. Bana kahvaltılık kruvasan geldi.
Ben bir şey itiraf edebilir miyim? Ben Ayşen'den fikir aldım.
Heh, söyle.
Daha önce böyle bir kruvasan olduğunu bilmiyordum. Yemek sepetinden gördüm ilk defa.
Aa.
Evet. Sen hepsini yemezsin, ben de tadına bakarım diye söyledim. Şaka şaka. Abi sorun duymaya hazır mısın? Hemen verin. Hemen bilemeyecek çünkü. Çabuk. Abi çıkış sorun şu.
Hadi bakalım.
otuz saniye içinde bana altı tane boyu bir doksanın üzerinde futbolcu saymanı istiyorum. otuz.
Tore Andre Flo. Ee, Didier Drogba.
O ilk saydığın iki kişi miydi?
Peter Crouch.
<laughs> Tamam. Egoist.
Jan Koller.
Tamam. Egoist.
Ee, Drogba yok mu?
Yok. Vay be, iki santimle kaçtı.
Ay be. Ee, Joe.
Tamam. dört. iki tane kaldı abi. Abi en bilindik egoist var ya bir tane.
En-Nesyri.
Evet abi son. Aa, süre yetmedi. Abi ilk saydığın kimdi?
Tore Andre Flo.
O bir kişi mi?
Evet.
Ha, ben onu iki kişi saydım.
<laughs> Öyle. <laughs> Tore Andre Flo kardeşim, üç tane bildik.
Biz bunları, biz bunları iki kişi sandık. İrfan ve Zat.
Ha buraya Emrecan'dan miras kaldı sana. Vallahi billahi.
Gördün mü böyle şov yaptı yok kazanacağını.
Evet.
Ha, öyle yenemedi. Hadi altı at kazan.
Hadi.
Evet, Ebrar'ın zarı geliyor. Bu kadın niye hep böyle atıyor ya?
Altı. Al.
<laughs> Tamam Ebrar, sorun şu. otuz saniyede bana bir tane logosunda mavi renk olan bir takım söylesen yeter. Başladı otuz saniye. Gittiğin ülkeleri düşün. <laughs>
Gittiğin ülkeleri düşünme ya. Türkiye'yi bile düşünebilirsin.
Türkiye'de bir tane var zaten.
Ha, Türkiye'de Trabzonspor.
Evet, Erinç abinin zarı geliyor.
Hadi. Artık bir atsın gerçekten.
Harbi bu adam artık düşük at.
Hadi.
üç iyiydi, iyiydi.
Üç.
Çıkışa gidemedi.
Hadi bakalım. Uğurlu rakamımdır.
Bunun da Erinç abi gelmesi programımızı mahvetti. Yani Erinç abi sana şöyle bir teklifim var. Ebrar zar atsın.
Tamam.
Ebrar'ın gittiği soruyla senin sorunu takas edelim.
Okey tamam. Olur.
Kabul mü?
Olur kabul.
Evet, pro- formatta yepyeni bir değişiklik.
Bu neydi? Soruyu alamıyor muyuz şu an?
Hayır. Ama
Ben de duyacak.
Merak ettim.
bir şey söyle, bana teşekkür edeceksin.
Soruyu merak ettim ya. E tamam hadi.
Tamam. Evet, Ebrar'ın zarı geliyor. Erinç abiyle yer değiştirecek. Ebrar da kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Tamam. İki. Tamam. Güzel. Erinç abi senin sorun şu. otuz saniye içinde iki tane Galatasaray'da forma giymiş Afrikalı futbolcu söylemeni istiyorum. Başladı otuz saniye.
Drogba, Osimhen.
Sağ ol abi. Çok hızlı oldu. Şimdi seni kurtardığım soruyu Ebrar'a soruyorum. Hazırsanız. Ebrar. Ucu açık bir soru ama biz kabul edeceğiz. Biz değerlendireceğiz böyle editör Ayşen, Fikret abi, ben Furkan. Değerlendireceğiz, kabul edeceğiz cevapları. Aynen. Giyim tarzıyla gündeme gelen üç tane futbolcu saymanı istiyorum. Giyim tarzıyla gündeme gelen. En az bir kere gördüğümüz hani yok hani gündeme gelen marjinal ya da şey olarak.
Ha, beğenilen mi yoksa farklı? Ha.
Hazırsa otuz saniyen başladı.
Şimdi Okan Buruk'u söylerim, Okan hocamı.
Aya-
Futbolcu ama futbolcu.
Ayakkabıları ama bir
ayakkabılarıyla ama o da bir zamanlar futbolcu.
E, tamam kabul ettim kabul ettim.
zamanlar futbolcu.
Doğru, ayakkabı Okan Buruk.
Hocamın ayakkabıları.
Evet.
Evet. Ee, Icardi.
Icardi tamam ne, biz bunu düşüneceğiz.
Onu tamam, onu da geçmeyelim.
Burada süre önemli değil. Süreye takılma. Ben bu soruyu açık uçlu yaptığım için.
Tamam. Tamam, başka e, kim var? Kim var ya?
Bak bir tane Beşiktaş futbolcu var. Çok gündeme gelmişti zamanında.
Evet. Hadi ver kopyayı. Ben unuttum şu an.
Ayak dışı vuruşlarıyla biliniyor.
Ben.
<laughs> Ebrar bir tane daha bak.
Ya Instagram'da söylediğinde söylesene.
Söylüyorum. Ricardo.
Neyi?
Instagram için saydıklarını söylesene, yirmi milyon takipçi.
Bir tane var benim kankam.
Hı.
Geçen beraberdim. Tabii daha David bizim David Beckham ya kardeşim.
David Beckham. Tabii ki de. Ondan sonra Messi.
Messi çok giyimiyle bilinmez aşkım.
Messi giymeyi bir aslında şu pozuyla olabilir.
Ama iyi ama iyi demedik ki. Hani kötü bir
Yani
Daha çok...
giyim de o.
gündeme gel.
Yani daha
Ya bir tane isim var. Söylese direkt sayacağım kazanmış ya.
Aynen öyle.
Bak Ricardo.
ne? Ricardo.
Devamını sen getir.
Ri- Ricardo Quaresma.
Heh Quaresma.
<laughs> Yeş- yeşil yeşil pantolonuyla o o
Sonunda geldi. Abi.
Aa.
muhteşem yeşil pantolonuyla.
Arkadaşlar Erinç abi teklifi kabul ettiği için iki adım geri düştü ama kendi kabul etti. Sözleşme okudu ve kabul etti.
Aynen öyle.
Zafer çanları çalıyor Erinç Bilican için. Zarı geliyor artık. Çıkıyorum ve gidiyorum. Elimde valizim. Pas...
Bir geldi.
Ya.
Arkadaşlar çıkamıyoruz.
Abi bu soru sana daha önce geldiği için yine değiştiriyorum. Sorum şu. Hem Fenerbahçe hem Beşiktaş'ta forma giymiş bir tane futbolcu. Başladı abi süren.
Tümer Metin. Çok basit oldu bu ya.
Güzel cevap. Abi çıkamadın ki şimdi. Evet Ebrar'ın zarı geliyor.
Ben şimdi yine altı atacağım.
Ebrar iki at.
Dört oldu.
dört. Evet Ebrar'ın çıkış sorusu.
Artık çıkayım.
Euro'da neredeydin?
Hamburg'daydım.
İzledin mi maçları?
İzledim.
Maçlar dedi bir maçı.
Bir maç mı izledin?
Maçı, bir maçı izledim evet.
Peki sonra Euro'yu izledin mi milli takımı?
İzledim genel işte Erinç'le birlikte.
Hmm, o zaman senden otuz saniyede bana Euro'da gol atmış dört tane milli futbolcu saymanı isteyeceğim. Yine çok gezmeni kullanaraktan bu soruyu bilirsin artık.
Hadi inşallah.
Hazır mısın? Süren başlıyor.
Hadi.
Süren başladı.
Arda Güler atmıştır. Kerem Aktürkoğlu atmıştır. E, Çalhanoğlu vardı.
Gidiyor Erinç abi.
Çalhanoğlu vardı. Sonra e, Barış Alper de at, atmış mıydı?
Yok atmadı.
Ee, bir tane kaldı.
Bir tane kaldı.
Hemen söyleyeceğim bir dakika. Ee, Beyhan, Belhanda.
Ben...
Yok. Dur. Merih atmıştır. Merih.
Dağıldık. Abi sen Belhanda'yı seviyor musun?
Hayır.
Ya oradan bağlarım belki diyecek.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Bak gerçekten şu an merak ediyorum. Ebrar Belhanda nereden aklına geldi?
Ya bir şey söyleyeceğim, inanılmaz.
Bak bunu şakasız söylüyorum şu an çok merak ediyorum. Bir şey yani çözümleme yapmak istiyorum. Belhanda nereden aklına geldi?
Ya bir isim düşünüyordum.
Tamam tekrar söylüyorum.
İsim, ya isim düşünürken bir yerden aklıma geldi.
Belhanda nereden aklına geldi?
İsim düşünürken o çağrıştırdı. Başka bir şey söylerken Belhanda dedim.
Ya Merih, Merih söyledim.
Demiral. Hani
Demiral'dan
Demir
Demiral Bel ama
düşünüyorum, Belhanda.
bilmiyorum. O bir anda o çıktı ağzımdan.
Vallahi kazandı.
Çak.
Canım.
Orada B'li bir şey söylerken Belhanda dedi.
Evet evet.
Ha öyle bir şey çıktı.
Gerek yoktu Belhanda.
Hayır bizim evde <laughs> bizim evde de hiç Belhanda konuşulmaz ha.
<laughs>
Hani öyle bir şey de yok yani. Hani kulak aşinalığı da yok yani.
Demek bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Kazandım.
Kazandım, inanamıyorum. Çok mutluyum.
Vallahi çok tatlı bir program oldu. Erinç abi biraz bilerekten yenildin. Hiç abi
Hayır canım estağfurullah estağfurullah. Bir şeyi konuşabilir miyiz? Orhan abinin zorbalamasını, Ekin Su'yu.
Tabii.
Onu biz konuşabilir miyiz?
Biliriz.
Yani Güntekin Onay'ın şeyi vardı ya, komşunun çocuğu geliyordu on sıfır yeniyordum falan diye.
Tabii ki de.
<laughs> Ekin Su'yu biraz öyle zorbalamasını konuşabilir miyiz? Ekin Su'cum ben seni anladım. Her zaman senin yanındayım. Orhan abi canım ciğerimdir ama.
Ekinsu kazandık.
Komşunun oğlu geldi yirmi sıfır yendi falan diye böyle.
Hayır.
<laughs> Yapıştırdı Rudiger bilmem ne falan filan. Onun albümü şöyle, bunun albümü bilmem ne.
Harbi albüm de bildi ya.
Tamam be kardeşim, tamam be ya.
Abi teşekkür ederim geldiğin için.
Ay biz teşekkür
Ben teşekkür ederim.
Ebrar çok teşekkür ederim.
ederiz.
Bizi davet ettiğin için.
Çok keyif aldım.
Ne kazandı şimdi? Kruvasan.
Sevgi ve saygı. Ya All Star, evet All Star'a girdin.
Ya daha All Star yarışması var. Orhan abiyle yarışacaksın.
Evde iyi çalış.
Buna hiç hazır değilim Orhan abi.
Orhan abi seni kırk sıfır falan yenecek böyle yani. Hani.
Arkadaşlar Yemek Sepeti'nin sunduğu Rivriv Exit'in sekizinci bölümünün kazananı alkışlarınızla Ebrar Bilican.
Ebrar Bilican.
Ay çok mutluyum.
Tebrikler.
Ay çok mutluyum. Teşekkür ederim. Emeği geçen herkese. <laughs> Çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim tekrar geldiğiniz için.
Ay biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz davet ettiğin için.
Arkadaşlar Rivriv Exit'in bugünlük bu kadar. Başka bölümlerde benim hep şivem koyuyor sonra. Başka bölümler.
Evet.
Şaka. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.